Hoş geldiniz. Bu videoda bir Ekim iki bin yirmi bir altın fiyatları ne kadar oldu bundan bahsedeceğim. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Gram altın ne kadar alış fiyatı beş yüz bir T L otuz dokuz kuruş, satış fiyatı beş yüz bir T L kırk sekiz kuruş. yirmi iki ayar bilezik gramı ne kadar alış fiyatı dört yüz elli dört T L otuz bir kuruş, satış fiyatı dört yüz elli yedi T L seksen sekiz kuruş. Cumhuriyet altın ne kadar alış fiyatı üç bin iki yüz kırk iki T L, satış fiyatı üç bin iki yüz doksan bir T L. Yarım altın ne kadar alış fiyatı bin altı yüz yirmi dokuz T L, satış fiyatı bin altı yüz elli iki T L. Çeyrek altın ne kadar alış fiyatı sekiz yüz on dört T L, satış fiyatı sekiz yüz yirmi beş T L. Reşat altın ne kadar alış fiyatı üç bin iki yüz yetmiş dört T L kırk yedi kuruş, satış fiyatı üç bin üç yüz yirmi üç T L doksan beş kuruş. yirmi iki ayar altın gramı ne kadar alış fiyatı dört yüz elli iki T L on dört kuruş, satış fiyatı dört yüz altmış dokuz T L altmış iki kuruş. on sekiz ayar altın gramı ne kadar alış fiyatı üç yüz altmış altı T L iki kuruş, satış fiyatı üç yüz altmış altı T L sekiz kuruş. on dört ayar altın gramı ne kadar alış fiyatı iki yüz yetmiş dört T L yetmiş yedi kuruş, satış fiyatı üç yüz yirmi dokuz T L yetmiş dört kuruş. Kapalıçarşı ziynet iki nokta beşli ne kadar alış fiyatı yedi bin dokuz yüz seksen sekiz T L otuz beş kuruş, satış fiyatı sekiz bin yüz on beş T L altmış beş kuruş. Kapalıçarşı ziynet beşli ne kadar alış fiyatı on altı bin yüz elli altı T L yirmi dokuz kuruş, satış fiyatı on altı bin dört yüz yetmiş T L altmış altı kuruş. Kulplu reşat altın ne kadar alış fiyatı üç bin iki yüz yetmiş altı T L altmış dokuz kuruş, satış fiyatı üç bin üç yüz yirmi altı T L iki kuruş. Dolar kuru alış fiyatı sekiz T L seksen beş kuruş, satış fiyatı sekiz T L seksen altı kuruş. Euro ne kadar alış fiyatı on T L yirmi yedi kuruş, satış fiyatı ise on T L yirmi sekiz kuruş oldu. Altın, dolar, euro fiyatlarının düşmesi dileğiyle, başka videolarda görüşmek üzere.